<laughs> Vay anasını ya. Ya Recep, biz yalnızca güvenli yolları arıyorduk. Çantadan ganimet çıktı lan. Vay anasını be. Zülfikar'a bak sen. Ya sana bir şey diyeyim mi? Bak Zülfikar Çakalı. Otogar kurulduğu tarihten itibaren bütün kaçakçılıkların çetelesini tutmuş lan.
Ruh hastası ya. Ama takdir ettim ha. Peki sence Zafer güvenli yolları bize verirken bu bilgileri de verdiğinin farkında mıdır?
Vallahi hiç sanmıyorum Recep, hiç sanmıyorum.
Oha! Yalnız kaptan, bu belgelerdeki bilgiler otogardaki herkesi yakar.
Yakacak zaten. Ama önce şu hesabımızı bir kapatalım. Show başlasın. Hadi bakalım.
Olacak iş değil ya. Vallahi olacak iş değil. Ay demeyeyim demeyeyim diyorum ama yani kabahatin çoğu da sende baba, kusura bakma ya. Bu çocuk zaten eserekli bir tip. Bunun aklı gelip gidiyor bunun. Sen ne yaptın?
Baba, baba. Canımız baba tamam.
Tamam mı? Tamam.
Ya Beyazıt'ın bir suçu yok, tamam sakin.